Şimdi zırhlı araçları sivil vatandaş olarak bizim en çok göreceğimiz yer tabii ki banka araçları oluyor. Asker araçları şehirlerde pek fazla görmeyebiliriz. Tabii zaman zaman gördüğümüz oluyor. Şimdi bu zırhlı araçların tabii ki en zayıf noktaları nereler oluyor? Bir, lastikler. İki, camlar. Ama tabii ki camları da ki bakın sesi son derece değişik çıkıyor. Kurşun geçirmez cam oluyor. Şimdi bu kurşun geçirmez cam ne kadar dayanıklı? Bu tabii ki camın kalınlığına ve yapısına bağlı olarak değişiyor. Bazı camlar sadece yedi altmış beş dokuz milimetrelik tabanca kurşunlarına dayanabilirken bazıları G üç gibi, Kalaşnikov gibi yedi altmış ikilik tüfek mermilerine dahi dayanabiliyor. Ki daha dayanıkları da vardır tabii ki. Bu camın yapısı ve kalınlığıyla alakalı. Bu arada kurşun geçirmez camın camın ana ham maddesi biliyorsunuz silisyumdur, kumdur. Ama kurşun geçirmez camın ana ham maddesi ayrıyetten bir de nedir? Bordur. Bordan yapılır. Peki kurşun geçirmez camların hiç mi bir zayıf noktası yok? Tabii ki var. Aslında becerebilsek aynı nokta üstüne iki mermi arka arkaya gelse camın delinme ihtimali var. İkinci bir sebep, kurşun geçirmez cam, e, mermi isabet ettiği zaman bir üstünde çizgilenme, dalgalanma görüyorsunuz. Ardı arkasına yapılan atışlarda evet personeli koruyor. İçerideki personele kapasitesi yetiyorsa mermi içeriye girmiyor ama cam böyle çizgiler oluyor, çatlamalar meydana geliyor. Yani ardı ardına yapılan atışlarda personelin görüş açısını aslında bir nevi yok ediyor. Lastik mevzusuna gelecek olursak, bu tabii normal bir lastik, ee, ama normalde zırhlı araçlarda ramflet diye tabir ettiğimiz yarı dolgulu patlaması halinde veya mermi isabet etmesi halinde kendi kendine şişiren lastikler kullanılır. Burada bir tüyo vereyim. Bir saldırıya uğraması durumunda buradaki amaç zırhlı aracın o bölgeden uzaklaşmasını, kaçmasını sağlama üstüne kuruludur. Yani bu lastikler de gene ömür boyu gitmiyorlar. Ama gene de bir otuz kırk kilometre yol almanızı sağlıyorlar. Bu da hadise mahallinden uzaklaşmanız için, çatışma bölgesinden uzaklaşmanız için yeterli bir mesafedir. Bir başka mesele de daha yavaş gidiyor araçlar ama ekseriyette kırk elli kilometre hız yapabiliyorlar lastik patladığı zaman. Ama bu da dediğimiz gibi hadise mahallinden uzaklaşması için yeterli oluyor.